Selamlar, merhabalar kıymetli dostlar. Günün, anın, şimdinin içerisinde kendinize stres yaptığınız ve dakikalarla, zamanla yarıştığınız zamanlar, dilimler oluyordur. Ve bunlar geçmişte de olmuştur. Geçmişin şimdiyi etkileyebilen travmatik yükleri veya negatif dolgunlukları bizim şimdideki bu yönetimlerimizi çok daha güçlü bir şekilde etkileyebilir. Ne yapabiliriz biliyor musunuz? Basitçe kendimize yapacağımız birkaç tekniğimiz var. İstediğiniz anda kendinize ulaşabilirsiniz. Baktınız ki bir projenize, bir hedefinize, bir konunuza yetişmek istiyorsunuz ama zamansal ve o anda yapacağınız projeler içerisinde odaklanmada dağınık, stresinizin yüksek bir anını yaşıyorsunuz. Yani otonom sinir sisteminin sempatik sistemini kullanıyor ve sürekli hızlı bir şekilde çalışmalar yapmaya geçiyorsunuz. Bu genelde mizaçlarda ateş elementinde çok olur. Beş parmağımızın beşini birlikte vuruşlara geçirerek kocaman bir nefes alıp alt karnımızda bekletip yavaş yavaş boşaltmayı seçebiliriz. Bununla birlikte eli, elimizdeki sinapsları çalıştırdığımız gibi kendimizdeki stres kontrolünü parasempatik sisteme zamansal nefesle buluşturduğumuzda da geçirebiliriz. Aldım kocaman bir nefes yine burundan. Tuttum karnımda yavaş yavaş diyafram bölgemde ve yavaşça boşaltırken elin karate noktalarına, sinaps noktalarına, meridyen başlarına, duygusal alanlarına dokunuşlarımı da yaptım. Bunu stres yönetiminde istersen daha müsait olduğunda çokça kendine kazandır. Stresli olduğun anda sadece düşüncenle aynı o rahatladığım alandaki gibi olan alanı şimdi tercih ediyor ve seçiyorum deyip şu iki parmakla yine alt diyaframa yolladığın nefesi birkaç saniye beklet ve düşün. Evde yapmış olduğun veya farklı bir alanda yapmış olduğun bu çalışmanın rahatlığını, konforunu, parasempatiye geçişini ve bunun sana stres yönetiminde çok başarılı, güzel, kaliteli anları yakalatıp şimdi de seni çok daha zamansal ve daha dingin bir vaziyette hedefine, yaşama, yaşam içindeki ilişki ve iliş, iletişimlerine ve ilişkilerine tek tek dinamik dinle, kalitenle sunumlarını üst üste yaptıracağını fark edeceksin. Ve bunları hayatına aldıkça kaliteli yaşam, kaliteli hareketler, nefesler, güzelliklerle kendini buluşturmanın mutluluğunu tekrar tekrar kaydına alıp bu kaydındaki o güzel hanedeki güzellikleri kendinin içerisindeki hazine sandığında yükseltebileceksin. Herkesin içinde bir hazine sandığı vardır. O hazine sandığını açıp doldurup kullanmayı bilirsek. Evet, hepinize iyi günler, merhabalar dedik. Hoşça kalın diyoruz şimdi de. Hoşça kalın, mutlu kalın.